<sighs> Gittiğine hiç inanamıyorum.
Babanın izinden giderek onu onurlandır.
Artık bir şeyler değişecek. Yani değişmek zorunda. Oh!
Kahramanımızı buldun. Cesur ve asil mi? Güçlü olduğuna emin.
Ee, küçük hırsız, seni buradan çıkarmamı ister misin?
Oh!
Ha?
Tam olarak değil.
Oh! Çok yoruldum. Bu yarım yamalak sakallı da kim oluyor böyle?
Tamamdır.
Sakallardan çok korkarım da ben.
O bizim saygıdeğer kralımız Yufu.
Aa!
Demek maske seni seçti. Hı?
Maskenin gücünü keşfetmen gerekecek. Ama önce sana bu gücün neden verildiğini anlamak zorundasın.
Kahramanlarımıza güvenmeliyiz.
Toparlan Charlie, artık eskisi gibi olmayacaksın. <laughs>
Peki bana ne faydası olacak ki bunun?
Ah.
Galiba arkadaş olacağız.
Oo, sakin ol koca mavi.
Maskeni çalıştır.
Nasıl?
Fırsatlar öylece ortaya çıkmaz. Onları yaratırsın.
Woohoo! Uçuyorum!